Ölçüsü altmış bir pi bölü beş radyan olan açının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Ne yapıyorduk arkadaşlar böyle kesirli ifadelerde radyan türünden verilirse payı yani altmış biri gelip paydanın iki katına bölüyorduk, doğru mu? Çünkü buradaki mantık neydi? Esas ölçü için biliyorsunuz içerisindeki üç yüz altmış dereceleri atıp geriye kalan kısım bize esas ölçüyü veriyordu. E, pi dediğimiz şey yüz seksen. O zaman onu üç yüz altmış gibi olması için ne yapacağız biz? iki pi'ye yani içerisindeki iki tane pi'leri üç yüz altmışları çıkartacağız. Onun için ne yapıyorduk arkadaşlar? Paydanın iki katına bölüyorduk. O zaman altmış biri ben ona bölersem altı kere var. Kalan kaç? bir. İşte artık bu altmış bir gördüğümüz yere kaç yazıyorduk? bir yazıyorduk. İşte elde ettiğimiz bu bir pi bölü beş yani pi bölü beş bizim açımızın esas ölçüsü oluyor idi. Cevabımız A şıkkı. M beş eksi üç sinüs x, N bir eksi dört kosinüs y eşitlikleri veriliyor. Buna göre M'nin en büyük değeri ile N'nin en küçük değerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şunu asla unutmayacak. Bir sinüs fonksiyonu ile bir kosinüs fonksiyonu her daim eksi bir ile bir aralığında değerler alıyordu. Bu ister sinüs x olsun, ister sinüs beş x olsun, isterse sinüs yüz x olsun. Ya da kosinüs için aynı şey de geçerli. Her zaman eksi bir ile bir aralığında değerler alıyordu. Dolayısıyla bir ifadenin trigonometrik sinüslü kosinüslü bir ifadenin alabileceği en büyük en küçük değer bu sınırlara bağlıydı. Şimdi diyor ki bize M beş eksi üç sinüs x ifadesi en büyük olsun. O zaman şuradaki sinüs x en küçük olmalı ki eksi üç ile çarpınca değeri büyüsün. beş ekleyince de ne olsun? Sonucunu bulalım. O zaman sinüs x'e biz burada en az kaç verebiliriz? Eksi bir verebiliriz. Çünkü sınırı oradaydı. O zaman ne oldu burası? beş, üç daha sekiz. Demek ki m'nin alabileceği en büyük değer sekiz. Peki bir eksi dört kosinüs y'nin alabileceği en küçük değer için de ne yapacağız? Kosinüs y'ye bir mi vereceğiz? Ha, bir eksi dörtten de oradan ne gelecek? Eksi üç gelecektir. Bunların toplamını istiyor bizden. sekiz eksi üç beş. Cevabımız B şıkkı. A sinüs kırk dört derece, B kosinüs kırk üç derece, C kotanjant kırk iki derece olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğru olur diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar bu tip soruları çözerken iki şeye dikkat edin. bir. Açılarınız birinci bölgede olsun. iki. İsimler sinüs ve tanjant olsun.
Bu iki şeye dikkat ederseniz sıralama sorularını çok rahat çözersiniz. Neyi bileceğiz? Açılar birinci bölgede olacak. iki. İsimler sinüs ve tanjant olacak. Peki hocam açılar birinci bölgede isim ve sinüs tanjantsa ne oluyor? Nasıl sıralıyoruz? Açı büyüdükçe arkadaşlar bunların değerleri de ne yapıyor? Büyüyor. Yani açı büyüdükçe değer de ne yapıyor? Büyüyor. Ama bu dediğim nerede geçerli? Birinci bölgede isim, sinüs ve tanjantsa. Mesela birisi size sordu. Sinüs yetmiş iki mi daha büyük? Sinüs kırk sekiz derece mi daha büyük? Ne yapacaksınız? Bakıyoruz. Birinci bölgede mi bunlar? Evet. İsimler sinüs mü? Evet. O zaman ne demiştik? Açı büyüdükçe değer büyür. yetmiş iki kırk sekizden büyük mü? O zaman sinüs yetmiş iki derece büyüktür. Sinüs kırk sekiz derece. İşte biri size sordu. Tanjant on üç derece mi daha büyük? Tanjant yirmi beş derece mi daha büyük? on üç ile yirmi beş birinci bölgede mi? Evet. İsimler tanjant mı? Evet. Kuralı uygulayabilirsiniz. Açı büyüdükçe değer büyür. O zaman tanjant yirmi beş, tanjant on üçten büyük olacaktır. Hocam peki tanjant ve sinüs arasında bir kıyaslama yaparsak nasıl yaparız arkadaşlar? Burada da şuna dikkat edeceksiniz. Eğer kırk beşi geçtiyseniz tanjant her zaman sinüsten büyüktür arkadaşlar. Sebebi de çok basit. Tanjant kırk beş dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Ben kırk beş diyorum ama siz onu kırk beş derece olarak anlayın. Tanjant kırk beş derece dediğimiz şey neydi arkadaşlar? birdi. Mesela ben size desem ki tanjant elli derece mi daha büyük? Tanjant kırk beş derece mi daha büyük? E kurala göre hangisi daha büyük? Tanjant elli derece büyük. Yani tanjant elli derece birden büyük. E hatırlayınız sinüs fonksiyonu taş çatlasa kaç oluyordu? bir oluyordu. Dolayısıyla bir tanjant değeri kırk beşi geçtiyse birinci bölgede otomatikman bütün sinüslerden büyüktür. Çünkü birden büyük. Bizim gariban sinüs taş çatlasa bir olabiliyor. Daha fazla büyüyemiyor. O zaman bu bilgilere göre ben bu soruyu bakayım çözebilir miyim? Çözerim herhalde. A'ya bakıyoruz sinüs kırk dört. Sıkıntı yok. Birinci bölgede. B'ye bakıyoruz kosinüs kırk üç. Olmaz. Birinci bölgede ama adı sinüs değil. Hemen çevirelim. Hatırlayınız birbirini doksana tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti. O zaman kosinüs kırk üç yerine ben gelip sinüs kırk yedi derece yazabilirim. Peki kotanjant kırk iki. Tamam, birinci bölgede ama isim kotanjant olmaz. Tanjanta çevir. Hemen çeviriyorum. Yine hatırlayınız birbirini doksana tamamlayan açıların tanjantı kotanjantına eşitti. O zaman kotanjant kırk iki, tanjant kırk sekiz derece eşittir. Artık ben bunları çok rahat sıralarım. Bakıyorum tanjant kırk sekiz var. kırk beş dereceden daha büyük. O zaman bu vatandaş garanti birden büyük. E birden büyükse otomatikman bütün sinüslerden büyük. Dolayısıyla C en büyük. Bakıyoruz kırk yedi derece kırk dört derece. Hangisi daha büyüktü? kırk dört değil mi? Demek ki B sonra da A. Demek ki aradığımız sıralama bu. En büyük C, sonra B, sonra A. Yani cevabımız A şıkkı.
Sinüs doksan artı x artı kosinüs doksan eksi x bölü sinüs eksi x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar doksanda neydi kuralımız? İsim değişiyordu değil mi? Hatırlayınız doksan ve iki yüz yetmişte isim değişiyordu. yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değişmiyordu. Neydi bu an bahsettiğim şey? İndirgeme formülleri. O zaman doksanda isim değişti. Sinüstü ne oldu? Kosinüs x oldu. Peki doksan artı x neredeydi? Hatırlayınız şu bizim birim çemberimiz. Şurası başlangıcımız sıfır. Sonra burası doksan. Burası yüz seksen. Burası iki yüz yetmiş. Tekrar burası neydi? üç yüz altmıştı. doksan artı x, doksana bir şeyler ekleyince kaçıncı bölgeye düşüyorduk? İkinci bölgeye. İkinci bölgede sinüsün işareti. Her zaman ne yapıyorduk? Bu ilk verilen fonksiyona bakıyorduk değil mi? Adı değişti, kosinüs oldu. O bizi ilgilendirmiyordu. Biz işaret için her zaman şu ilk arkadaşa bakıyorduk. Sinüs ikinci bölgede işareti neydi? Artı. Gelelim buraya. Kosinüs doksan eksi x. Gene doksanda ismi değişti. Sinüs x oldu. doksan eksi x yani doksandan küçük birinci bölge. Birinci bölgede kosinüsün işareti artı. Bölü sinüs eksi x. Ha, burada da neyi bilecektik? Sinüs fonksiyonu tek fonksiyondu. İçerideki eksiyi dışarı atıyordu. Dolayısıyla ne oluyordu? Eksi sinüs x oluyordu. Doğru mu? Aynı şekilde tanjant da içerideki eksiyi dışarı atıyordu. Kotanjant da içerideki eksiyi dışarı atıyordu. Ama kosinüs o ne yapıyordu? Yutuyordu değil mi? Kosinüs eksi x içerideki eksiyi yutuyordu. Kosinüs x'e eşit idi. O zaman burayı düzenleyelim. Kosinüs bölü sinüs kotanjant artı bölü eksi eksi mi? O zaman eksi kotanjant x. Sinüs bölü sinüs bir artı bölü eksiden eksi bir. Demek ki ifadenin eşiti eksi bir eksi kotanjant x, yani cevabımız E şıkkı. on sekiz A pi olmak üzere ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş bize. Şimdi pi dediğimiz şey kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi, doğru mu? Ha, on sekiz A yüz seksen derece ise A dediğimiz şey meğerse neymiş? on derece. O zaman birinci öncül ne oldu arkadaşlar? Sinüs yüz otuz derece eşittir sinüs elli derece. Hatırlayınız, birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüs değerleri birbirine eşitti değil mi? Şuradan dolayı. Sinüs yüz seksen derece eksi x neye eşitti? Sinüs x'e değil mi? yüz seksende isim değişmiyor. Sinüs sinüs olarak kalıyor. yüz seksen eksi x ikinci bölge. İkinci bölgede sinüsün işareti de artı. Dolayısıyla bakın yüz seksen eksi x x. Yani birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşitti. O zaman birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakarım. A yerine on yazarsak sinüs elli derece eşittir kosinüs kırk derece. Ha, bu doğru. Çok bilin. <laughs> Çok iyi bildiğimiz bir kuraldı bu. Neydi? Birbirini doksana tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti. üçe bakalım arkadaşlar. Kosinüs on A yani kosinüs yüz derece bölü kosinüs sekiz A yani kosinüs seksen derece, o da eksi bir demiş. Ha, bu da doğru değil mi? Neden? Kosinüs yüz seksen eksi x dediğimiz şey neydi? Eksi kosinüs x'ti. yüz seksende isim değişmiyordu. Kosinüs x. yüz seksen şurasıydı hatırlayınız. Eksi x dediğine göre yüz seksenden küçük ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksiydi. Dolayısıyla birbirini yüz seksene tamamlayan açıların kosinüsleri birbirine eşit ama ters işaretliydi. Dolayısıyla kosinüs yüz kosinüs seksene eşit, birbirini götürdü. Ama ters işaretli olduğu için kalan bir değil eksi bir oldu. Yani hepsi doğru. Aradığımız cevap E şıkkı. Sin kare beş, sin kare on, sin kare on beş nokta nokta sin kare seksen beş, sin kare doksan toplamının sonucu kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar soruyu çözmeden önce iki şeyi size hatırlatmam lazım. Şuraya hatır diyelim. Birincisi şu. Çok önemli bir özdeşlikti bu. Sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir birdi. Doğru mu? Trigonometrinin en temel özdeşliği bu. Sinüsün karesi ile kosinüsün karesinin toplamı bire eşit arkadaşlar. İkinci bilmeniz gereken şey de birbirini doksana tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti. Şimdi bakın ben bu soruda şöyle yapacağım. Sin kare beş, ona dokunmayacağım. Sin kare on dokunmayacağım. İşte sin kare on beş, sin kare yirmi, onlara dokunmayacağım. Sonra sona gelince şöyle yapacağım. Sin kare seksen beşten önce şurada bir sin kare seksen var, doğru mu? Ha, onun yerine kos kare on yazacağım. Artı sin kare seksen beş yerine kos kare beş yazacağım. Değil mi? Birbirini doksana tamamlayan açıların toplamı yüz seksen değil. Şey, birbirini doksana tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti ya. Sin kare seksen beş yerine kos kare beş. Sin kare seksen yerine de kos kare on yazdım. Artı sin kare doksana dokunmayacağım. Onun değerini biliyorum çünkü o kolay. Neydi sinüs doksan? birdi değil mi? Karesi kaç gelecek? bir gelecek. Bu sinüs doksan, kosinüs yüz seksen, sinüs iki yüz yetmiş, kosinüs iki yüz yetmiş, bu değerleri bilin. Karşınıza sık sık çıkacak. Şimdi bakın ne oldu ben böyle yazınca? Bakın bir baştan terim alın. Sin kare beş, bir de sondan terim alın. Ha, sin kare beş, kos kare beş kaç etti? bir. Artı. Aynı şekilde bakın ne oluyor? Sin kare on, kos kare on topla bir etti. Böyle bla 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 ne gelecek? Birler gelecek değil mi? Şimdi burada kaç terim var? Ona göre yorum yapıp kaç tane bir olduğunu da bulurum. Şimdi ilk terim kaç? beş. Sonraki terim on. Sonraki terim on beş. Ha, beşer beşer artıyor. Son terim kaç? seksen beş. Niye son terim bu? Çünkü bunu ne yaptım ben? Ayırdım değil mi kenara? Onunla işim kalmadı. Onun cevabı bir çünkü. Onu ayırdım. Son terim seksen beş. Hemen yazalım. Son terim eksi ilk terim. Böyle artış miktarı artı bir. Terim sayısı formülü çok iyi bildiğiniz. Kaç geliyor bu? on yedi mi? Ha, demek ki buradan buraya kadar kaç tane terim var?
on yedi tane. Şimdi on yedi tane terimi bir baştan bir sondan eşleştiriyorum bakın. beş ile seksen beş, on ile seksen, on beş ile yetmiş beş, bla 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 bla, kırk ile elli. Ha bakın ortada ne kaldı? Sin kare kırk beş kaldı. on yedi terimdi ya, zaten çifter çifter eşleşmesi mümkün değil. Bir tane açıkta kalacaktı. İşte o açıkta kalan kimmiş arkadaşlar? Sin kare kırk beş. Peki sinüs kırk beş kaçtı? bir bölü iki değil mi? Karesini alırsak, pardon, sinüs kırk beş kaçtı? bir bölü kök iki. Karesini alırsak bir bölü iki. Demek ki şu ortada bir yerde sin kare kırk beşten bir bir bölü iki var. O zaman şimdi burada kaç tane bir var? Onu hesaplayalım. Ne demiştik? on yedi terim var. Ortada sin kare kırk beş, onu attım. on altı terim var. E, on altı terimi de baştan sondan baştan sondan eşletirsem, eşleştirirsem sekiz tane çift gelir. Demek ki burada sekiz tane bir var. O zaman ne oldu? sekiz tane bir, sekiz. Ortada bir bölü iki. Bir de şurada vatandaş vardı. Kenara ayırmıştım. Artı bir. Ha, toplarsam dokuz artı bir bölü iki yani dokuz buçuk. Aradığımız cevap E şıkkı. Kos kare pi bölü dört eksi x artı kos kare pi bölü dört artı x ifadesini işte aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Şimdi şu güzel kuralı arkadaşlar hiçbir zaman unutmak yok. Kulağınızda böyle çin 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 çınlasın. Neydi o kural? Birbirini doksana tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşittir. Misal sinüs otuz. Kaç eşit arkadaşlar? Kosinüs altmışa. otuz ile altmış birbirini doksana tamamlıyorsa sinüsü kosinüsüne eşittir. Misal tanjant x. Kime eşitti? Kotanjant doksan eksi x değil mi? Aynı kural tanjant ve kotanjant için de geçerliydi. Birbirini doksana tamamlıyorsa birbirlerine eşitti. Şimdi ben burada da o kuralı uygulayacağım. Bakıyorum kırk beş eksi x pi bölü dört neydi bu arada? yüz seksen bölü dörtten kırk beş değil mi? kırk beş eksi x kırk beş artı x. Ya bunların bir güzelliği var sanki bakın. kırk beş eksi x kırk beş artı x. Toplayın bakayım ne oluyor bunların? X'ler gidiyor doksan oluyor. Ha, bunlar birbirini doksana tamamlıyor. O zaman arkadaşlar bunlar birbirini doksana tamamlıyorsa birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit. Yani kos kare pi bölü dört eksi x dikkat artı bunun yerine ne yazıyorum? Sin kare. Bu vatandaşı doksana tamamlayan kimdi? kırk beş eksi x değil mi? Ha, kırk beş eksi x. O zaman ne oldu şimdi soru? Kos kare pi bölü dört eksi x artı sin kare pi bölü dört eksi x. E şunu da şöyle alfa gibi bir şey düşünelim de kafamız çok karışmasın. Kos kare alfa artı sin kare alfa oldu mu burası? E hatırlayınız bu trigonometrinin en temel özdeşliği, doğru mu? Kos kare artı sin kare kaça eşitti? bire. Cevabımız C şıkkı.
X, Y elemanı sıfır doksan aralığı olmak üzere. Ne demekti bu? Yani sıfır ile doksan aralığı birinci bölge. Ha, X ile Y birinci bölgenin elemanı olmak üzere. X artı Y pi bölü beş. Tanjant x beş bölü on iki olduğuna göre sinüs altı x artı beş y ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın x artı y pi bölü beş, aşağıya bakın sinüs altı x artı beş y. Sanki bu altı x artı beş y'yi ben beş parantezine alsam şu vatandaşta bir güzellik olacak gibi, doğru mu? E hadi dediğimizi yapalım. Yalnız altı x beş parantezine alınmaz. O zaman şöyle yazalım onu. beş x artı beş y artı x diye yazayım. Bir zararı var mı? Yok değil mi? altı x artı beş y. Şimdi size bir soru. Ben şurayı beş parantezine alırsam x artı y gelir mi? Gelir. Peki x artı y yerine ben gelir pi bölü beş yazarsam ha beşler sadeleşir. Burası sinüs pi artı x olur mu arkadaşlar? O burası da ne? İndirgeme formülü. Hatırlayınız. doksan ve iki yüz yetmişte isim değişir. yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değişmez diyorduk. O zaman sinüs yüz seksen artı x. Pi dediğimiz şey yüz seksen. İsim değişmez. Ne olacak? Sinüs x. Şimdi işaret ayarlıyorduk. İşaret ayarlarken şu ilk verilen fonksiyona bakıyorduk. Doğru mu? yüz seksen normalde neresiydi? Şurasıydı. Doğru mu? Burası sıfırdı. Bura doksandı. Bura yüz seksendi. Peki yüz seksen artı x yüz seksenden büyük olacak. Yani üçüncü bölgeye mi düşecek? Üçüncü bölgede sinüsün işareti neydi? Eksiydi. Ha, sinüs pi artı x kime eşitti? Eksi sinüs x'e. Ha, demek ki arkadaşlar şu ifade eksi sinüs x'e eşitmiş. Şimdi soruda diyor ki bana tanjant x beş bölü on iki olduğuna göre bu arkadaş nedir? E çok kolay. Hemen tanjantı beş bölü on iki olan bir dik üçgen çizelim. Ne yapıyorduk? Şuraya bir yere x diyorduk arkadaşlar. Tanjant dediğimiz şey karşı bölü komşuydu. Demek ki karşıyı komşuya bölünce beş bölü on iki olmalı. O zaman x'in karşısı, yani şuraya beş dersek komşusu buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? on iki. Böylece hipotenüste kaç gelecek? on üç mü? Şimdi sinüs x'i soruyor. Sinüs neydi? O da karşı bölü hipotenüstü, doğru mu? Yani beş bölü on üç ama önümüzde bir eksi vardı. Ha, eksi beş bölü on üç. Aradığımız cevap C şıkkı. X sıfır ile doksan aralığında birinci bölgede. Y o da sıfır ile doksan aralığında, o da birinci bölgede. Ve tanjant x tanjant y olduğuna göre sinüs x artı kosinüs y'nin karesi artı kosinüs x eksi sinüs y'nin karesi ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar tanjant x tanjant y'ye eşitse buradan nasıl bir yorum çıkartabiliriz? Demek ki arkadaşlar x y'ye eşit olmak zorunda. Öyle değil mi? Tanjant x tanjant y'ye eşitse birinci bölgede O zaman x y'ye eşit olmak zorunda. Şimdi eğer birinci bölgede değil de atıyorum birisi birinci bölge, birisi üçüncü bölgede olsaydı farklı farklı şeyler olabilirdi. Çünkü hem birinci bölgede tanjant hem de üçüncü bölgede tanjantı pozitif olan değerler var. Dolayısıyla birbirine eşitlik yapabilirdim. Ama hem x hem de y birinci bölgede olduğuna göre tanjant x'in tanjant y'ye eşit olabilmesinin tek bir şartı var. X y'ye eşittir. O zaman x y'ye eşit olduğuna göre ne yapalım? Şıklara bakıyoruz. Hepsi x türünden ya. O zaman şu y gördüğümüz yerlere x yazalım mı? O zaman ne oldu burası? Bakın sinüs x artı kosinüs x'in karesi. Parantez kare. Neydi kural? Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı iki katı birinci çarpı ikinci. Artı şimdi kosinüs x eksi sinüs x'in karesi. Birincinin karesi artı ikincinin karesi eksi iki katı birinci çarpı ikinci. Ha bakın şunlar gitti mi? Sin kare x artı kos kare x kaçtı? birdi. Kos kare x artı sin kare x kaçtı? birdi. E bir bir daha. Demek ki bu ifadenin eşiti iki. Cevabımız E şıkkı. X sıfır ile doksan aralığında olmak üzere ifadelerinden hangileri tam kare şeklinde ifade edilebilir diye sormuş bize. Ha şimdi ne yapacağız? bir artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x ifadesini tam kare haline getirebilir miyim? Yani bir sayının karesi bir ifadenin karesi şekline çevirebilir miyim diye soruyor bana. E çeviririm sanki değil mi? Şu bir dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Trigonometride sin kare x artı kos kare x. O zaman o bir gördüğüm yere sin kare x artı kos kare x yazıyorum. Artı iki tane sin x cos x. Şimdi dikkat edin, bu ifade size tanıdık geldi mi? Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki kat. Ha ben bunu şöyle yazabilir miyim o zaman? Sinüs x artı kosinüs x'in karesi diye yazabilir miyim? Ha ne oldu bakın? Toplam durumdaki ifadeyi bir ifadenin karesi haline çevirdim. Yani tam kare haline getirdim. Dolayısıyla birinci öncülümüz istediğimiz şartı sağlıyor. İkinciye bakalım arkadaşlar. iki artı tan kare x artı kot kare x. Ha, sanki bu da tam kare gibi değil mi? Neyin? Tanjant x artı kotanjant x'in karesi olmaz mı? Bakalım oluyor mu? Neydi kural? Birincinin karesi yani tan kare x. Artı ikincinin karesi yani kot kare x. Artı iki katı birinci çarpı ikinci. E hatırlayınız tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı kaça eşitti? bire değil mi? Ha o zaman bakın tan kare x artı kot kare x artı iki dediğimiz şey esasında tanjant x artı kotanjant x'in karesine eşit. Dolayısıyla yine bir tam kare ifade eşit. Yani ikinci öncülümüzde ne olur? Tam kare şeklinde ifade edilebilir. Peki son arkadaşa bakalım. bir eksi sinüs x bir artı sinüs x. Ha, buna tam kare yapabilir miyim?
Şimdi ne yapalım? Şunu eşleniyle çarpalım. Bakın şunu bir eksi sinüs x ile çarpıyorum. Paydadaki bir artı sinüs x'i eşleni olan bir eksi sinüs x ile çarpıyorum. Ne olur o zaman yukarısı? Bakın bir eksi sinüs x çarpı bir eksi sinüs x. Ha o zaten ne oldu? Tam kare oldu bakın. bir eksi sinüs x'in karesi bölü aşağısı ne oldu? bir artı sinüs x çarpı bir eksi sinüs x. E, a artı b, a eksi b. İki kare farkından a kare eksi b kare. Yani birin karesi eksi sinüs x'in karesi olur mu? Yani bu da bir eksi sin kare. Hatırlayınız sin kare x artı kos kare x kaça eşitti? bire. O zaman bunu bu tarafa atarsam bir eksi sin kare x dediğimiz şeyde ne olur? Kos kare x mi olur? Ha ben bunları o zaman şöyle yazamaz mıyım bakın. bir eksi sinüs x bölü kosinüs x'in karesi şeklinde yazamaz mıyım? Dolayısıyla ifade yine ne oldu? Bir tam kare oldu. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de tam kare oldu. Yani aradığımız cevap E şıkkı. Şekildeki altıgenin köşelerine bazı trigonometrik fonksiyonlar yazılmıştır. Karşılıklı iki köşedeki trigonometrik fonksiyonların çarpımı ortadaki bir sayısını göstermektedir diyor. Örneğin tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı birdir. Daha bakın karşılıklı ifadeler, yani tanjant x ile kotanjant x'i çarparsanız bir eder diyor. E doğru zaten. Tanjant ile kotanjantın çarpımı kaçtı arkadaşlar? birdi. E buna göre A ile B'nin toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. O zaman B dediğimiz şey bu kurala göre şöyle olmalı. Sinüs x ile B'nin çarpımı biri vermeli. O zaman B dediğimiz şey ne olacak? bir bölü sinüs x mi olacak? E hatırlayınız bir bölü sinüs x dediğimiz şey de neydi? Kosekant x'ti. Ha bakın B'yi bulduk. Kosekant x. O zaman aynı mantıkla kosinüs x ile A'nın çarpımı da bir etmeli. Ha, kosinüs x çarpı A eşittir bir edecekse demek ki A ne olacak? bir bölü kosinüs x. E hatırlayınız bir bölü kosinüs x dediğimiz şey de neydi? Sekant x miydi? Demek ki B dediğimiz şey kosekant x. A dediğimiz şey de neymiş arkadaşlar? Sekant x. Neyi soruyordu bize? A artı B. Ha, sekant x artı kosekant x. Yani aradığımız cevap E şıkkı.